Üretim planınız var. Yatırım yapmak istiyorsunuz. Yer seçimi aşamasındasınız. Sizi tüm seçenekleri bir kenara koyup Mersin üzerinde düşünmeye davet ediyoruz. Çünkü yatırımınız için en ideal yer burası. Neden mi? Gelin tabloya birlikte göz atalım. Mersin yılın ortalama üç yüz günü güneş gören bir şehir. Bu güneş kentinde bir milyon altı yüz elli bin kişi yaşıyor. Arazinin yüzde yirmi altısında tarım yapılıyor. Tarımda yaş meyve ve sebze üretimi öne çıkıyor. Türkiye'nin bu alandaki üretiminin yüzde onu Mersin'de. Şehirde sanayide yaygın. Önemli yatırımlara ev sahipliği yapan Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi üç yüz seksen hektar alan üzerine kurulu. Bölgede yüz on dokuz fabrika faal durumda. Bölge Mersin merkeze ve limana yirmi dört kilometre uzaklıkta. Mersin'in bu üretim gücü haliyle ihracata da yansıyor. iki bin on yılında bir milyar doksan üç milyon dolarlık ihracat gerçekleştiren Mersin'de en çok ihracat yapılan ürün grubu yaş sebze ve meyve. Şehirde üretim ve ticaretin en önemli mecralarından biri de serbest bölge. iki bin on bir Eylül sonu itibariyle dört yüz sekiz firmanın faaliyet gösterdiği bölgede dönem içinde iki milyar dolarlık ticaret gerçekleştirildi. Gelelim şehrin kalbi Mersin Limanı'na. yüz on hektarlık alanda toplam rıhtım sayısı yirmi bir. Limanda yılda ortalama on beş milyon ton yük elleçlemesi yapılıyor. Mersin Limanı'ndan bağımsız olarak planlanan bir milyar üç yüz elli beş milyon avro tahmini bedelle proje aşamasında olan yeni transit ve aktarma limanı ise maksimum kapasiteye ulaşması durumunda yılda ortalama sekiz bin gemiye hizmet verebilecek. Mersin'in cazibesini arttıran bir diğer kamu yatırımı ise Çukurova Bölgesel Havalimanı. Havalimanının proje bedeli iki yüz elli milyon T L. Kapasitesi yılda üç yüz on beş bin üç yüz altmış uçak. Alanda iki pist, beş uçak kapasiteli iki apron bulunacak. Havalimanı Mersin il merkezine kırk beş, Adana il merkezine otuz kilometre uzaklıkta yer alacak. Tarım, sanayi ve ticaretin ardından kentin büyük umutlar beslediği bir diğer sektöre, turizme geçelim.
üç yüz yirmi bir kilometre sahil şeridine sahip olan Mersin'de sekiz turizm projesi alanı mevcut. Bunlardan en önemlisi Tarsus Kazanlı Kıyı Kesimi Projesi. Proje için yatırımcılara arsa tahsisleri yapıldı. yedi bin altı yüz yatak kapasiteli bölgede iki golf sahası, beş kongre merkezi, bir sağlık merkezi ve günübirlik tesisler yer alacak. Şehir genelinde yüz elli arkeolojik ve doğal sit alanı bulunuyor. Mersin merkezde bulunan yat limanı da turizm sektörünü destekleyici önemli unsurlardan biri. beş yüz yatlık deniz, beş yüz yatlık kara bağlama kapasitesiyle Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki en büyük yat limanı olan Mersin Marina'nın altyapısı, yat sahiplerinin tüm ihtiyaçlarını karşılıyor. Eğitim alanında hızlı bir atılım süreci yaşayan şehirde devlet üniversitesi olan Mersin Üniversitesi'nin yanı sıra Özel Toros Üniversitesi ile Özel Çağ Üniversitesi bulunuyor. Son olarak büyük bir organizasyondan söz etmekte yarar var. iki bin on üç Akdeniz Oyunları. Oyunlar Mersin ev sahipliğinde gerçekleştirilecek. Organizasyon için toplam iki yüz milyon avroluk spor tesisi yatırımı yapılacak. Organizasyonun tanıtıma katkısının bedeli ise ölçülemeyecek miktarda. İşte rakamlar böyle. Mersin tüm gerçeğiyle karşınızda. Eğer bu verilere rağmen hala yatırım yapacak bir yer arıyorsanız bunun için de bir önerimiz var. Lütfen filmi baştan izleyin.